Yani işe geldikten sonra lokmacıların olduğu yer, kalabalıktı. 3 tane lokmacı vardı bizim. Lokmaymış şahs, yabancıymış, da Almancı kendisi. Lokma yerken herhalde eliyle birlikte onu unutmuş orada, atmış benim arabanın içine. Ben de sonra da fark ettim. Erdem Kuyumcu'nun önüne vardım. Dökmeye gidiyordum ben. Beyaz bir torba, çuval. Sonra ben onu bilmiyorum, bakmadım ben içine. Sonra şeye vardım. Bizim şu bakkalın köşesine vardım. Baktım içinde dolu para varmış. Deste deste. Ben de açtım baktım yani. Ondan sonra sana 5 dakika geçmedi, şahıs geldi hemen. Ondan sonra bir gelince orada çantasının makbuzu, telefon numarası hepsi içindeydi. Ondan sonra teşekkür etti, aldı. Dünyada böyle insanlar var mı da çekti gitti ondan sonra.
Evet.
Başka da bir şey vermedi. Bir şey yok. Hiçbir şey verilmedi kesinlikle de.
Evet, gönül rahatlığı içindesin.
Kaydım. Vicdanımla rahatım. Çok rahatım. Daha önce de yapmıştım bunları. Gereken neyse onu yaparım ben.
Daha önce ne bulmuştun?
Daha önce de bir çanta buharı buldum. O da buraya getirmiştim. Sonra sahibi geldi verdim.
Evet.
232 milyar daha önce vermiştik biz.
Evet. Bu meslek yaşamında ikinci kez böyle bir şey yaşıyorsun.
Tabii tabii. Daha önce de 12 milyar daha önce vermiştik. Daha önce 8 milyar. Ondan sonra 5 tane de telefon bulmuştuk daha önce hep buralarda.
Evet.
Tabii bugüne kadar Allah'a şükürler olsun. Bir şeye ihtiyacım yok. Kimsenin parasına pula da ihtiyacım yok. Ben kendim çalışırım, kendim kazanırım. Yerim varsa yerim, yoksa yemem.
Çok teşekkür.